Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov, Donbas'taki kriz nedeniyle Rusya'nın Ocak ayı sonunda Ukrayna'ya yönelik büyük çaplı bir saldırıya hazırlandığına dair istihbarat olduğunu söyledi. Reznikov, Ukrayna'nın bu saldırı planına karşı hazır olduğunu da vurguladı. Ukrayna ile Rusya arasındaki Donbas gerilimi giderek artarken, Kiev yönetiminden dikkat çeken açıklamalar geliyor. Ukrayna Savunma Bakanı Oleksiy Reznikov parlamentoda yaptığı açıklamada, istihbarat raporlarını gerekçe göstererek Rusya'nın Ukrayna sınırları yakınına doksan dört binden fazla asker yığdığını ve Ocak ayı sonunda büyük çaplı bir saldırıya hazırlanıyor olabileceğini ifade etti. Bakan Reznikov, Ukrayna'nın durumu provoke edecek hiçbir şey yapmayacağını, ancak Rusya'nın bir saldırı başlatması halinde karşılık vermeye hazır olduğunu söyledi. Reznikov, istihbaratımız en kötüsü de dahil olmak üzere tüm senaryoları analiz ediyor diyerek, Rusya'da bir kış eğitim döneminin başladığını ve Moskova'nın Ukrayna toprakları yakınında tatbikatlar yaptığını aktardı. Rusya'nın, ilhak edilen Kırım'da ve Ukrayna'nın doğusundaki ayrılıkçıların elindeki bölgelerde yaklaşık yüz bin askeri olduğu tahmin ediliyor. Ukrayna'nın başkenti Kiev'de, dönemin devlet başkanı Viktor Yanukoviç'in, Avrupa Birliği Ortaklık Anlaşması'nı imzalamaması üzerine yirmi bir Kasım iki bin on üçte gösteriler başlamıştı. Yanukoviç'in, gösterilerin büyümesi üzerine Şubat iki bin on dörtte ülkeden kaçmasının ardından, ülkenin doğusundaki Donbas bölgesinin Donetsk ve Lugansk şehirlerinde Rusya yanlısı ayrılıkçılar sözde bağımsızlıklarını ilan etmişti. Amerika Birleşik Devletleri istihbaratının Washington Post gazetesine sızdırdığı belgede, Rus ordusunun gelecek yılın başlarından itibaren Ukrayna'ya farklı cephelerden saldırı başlatacağı öne sürüldü. Rus birliklerinin konumlarını da içeren belgede, Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik işgal girişimini yüz yetmiş beş bin askerle yapacağı iddia edildi. Belgede yeni top ve dolaylı atış ekipmanının yanı sıra, elli taktiksel birliğin Rusya tarafından Ukrayna sınırının yakınındaki birçok noktaya konuşlandırıldığı ileri sürüldü. Ukrayna, Rusya'nın sınıra doksan dört bin asker yığdığını ileri sürerken, Amerika Birleşik Devletleri istihbaratının belgesinde şu anda taktik taburların toplam asker sayısının yetmiş bin civarında olduğu, bu sayının yakın zaman içinde yüz yetmiş beş bine çıkacağı ve Rusya'nın hedef şaşırtmak için sürekli bir şekilde askerleri sınır boylarına sevk edip geri çektiği öne sürüldü. Belgede, Rusya'nın daha önce de sınıra yığınak yapmasının işgalin hazırlık tatbikatı olduğu ifade edilirken, Rus ordusunun işgali hızlandırmak için şu anki konumlarındaki eğitim ekipmanlarını bırakıp yola devam edebileceği iddia edildi. Washington Post gazetesine konuşan bir yetkili ise, Rusya'nın mevcut yığınağının bahar aylarında Ukrayna sınırına yaptığı yığınağın iki katı kadar olduğunu öne sürdü.